Hem yerli ihtiyaç sahiplerini hem de mülteci ihtiyaç sahiplerini düşünerek adımlar atıyorlar. Bunlar bizim için çok önemli. Bu bir kardeşlik, bu bir barış ve birlikte çalışma. Tarımın şehrinde Tarım Daire Başkanlığı'nın olması gerekiyordu. Oldu ve şimdi çok önemli icraatlara imza atmaya başladılar. İşte bu bizim birkaç daire birimizin ve I O M'un birlikte çalışmasının bir sonucu. Bu çalışmalar bana kalırsa bugün günümüzde iklim değişikliğinden bahsedildiği bu zamanda en önemli çalışmalarından biridir. İşte bu nedenle hayvancılık ve tarım çok çok daha önemli. Şanlıurfa gerek tarım bakımından gerek hayvancılık bakımından çok önemli bir şehir. Biz burada faaliyetlerimizi yürüttüğümüzde hem ülkemize katkı sağlayacağız hem de istihdam sağlamış olacağız. Çok geniş ve paydaşlarının tamamının çağrıldığı bir çalıştay yapacağız inşallah. Şanlıurfa'da neler yapabiliriz? Hem ülke hem şehir ekonomisine katkı nasıl sağlayabiliriz? İstihdamı nasıl arttırabiliriz? Ve yine burada herkes fikrini ortaya koyduktan sonra hedeflerimize, çözüm yollarına nasıl gideriz diye bir çalışma yapacağız. Yani kısacası bunun adını şöyle koyabiliriz. Urfa'yı tekrardan şahlanışa geçirecek bir çalışma olacak inşallah. Buna sadece Urfa'nın ihtiyacı yok. Türkiye'nin de ihtiyacı var. Harran yeterince değerlendirilirse ben inanıyorum ki bu Türkiye'ye çok önemli katkı sağlayacaktır ki şu anda da öyle. Pamuğun önemli bir kısmını üretiyor. Yine mercimeğin önemli bir kısmını üretiyor. Nohudun önemli bir kısmını, buğdayın ve önemli bir kısmını üretiyor ki buradaki üretimimizi arttırdığımız zaman, sulamalarımızı arttırdığımız zaman belki bu şehir Şanlıurfa tek başına Türkiye'ye yetecek bir, yetecek bir şehir haline gelebilir. Bu hayvanlara bir bereket vermiş. Eğer insanlar buna iyi bakarsa, bakıyorsunuz ki bir çift hayvan alan üç beş sene sonra bir sürüye bile sahip olabiliyor. Bu bereketi değerlendirmemiz lazım. Çiftçilerimiz burada seçildiler.
Dezavantajlı çiftçilerimiz, ben inanıyorum ki o hayvanlarımıza sevgiyle bakacaklardır. Onların inşallah bu başlangıç çalışmasını I O M'la birlikte devam ettireceğiz.
Ben öncelikle Uluslararası Göç Derneği'ne, örgütüne ve Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Şanlıurfa birçok potansiyeli olan illerden biri. Bu potansiyeller içerisinde en önemli potansiyel öncelikle tarım ve hayvancılık anlamında Şanlıurfa'nın daha ileriye büyük bir şekilde gitmesi adına ele alınması gereken en önemli kapsam diye düşünüyorum.
Will change, and also their income, income of their households will, will be uplifted from poverty. So thank you so much, and I wish you a good evening.
Aynı zamanda şu an hayvanlarını teslim alacak kırk faydalanıcılarımıza da bol şans diliyoruz ve umarım bu desteğimiz onların hayatlarında güzel bir dokunuş yaratır.
Gerçekten hayvancılıkla ilgili e, bize çok büyük destekleri oluyor. F A O'yla yaptığımız çalışmalarda beş tane kurs açtık Sayın Başkanım.
Hemen dağıtıma geçmiş olacağız. Siz? Tamam. Tamam, Mehmet Akbaba. Farhan Allavat, Şasemkom Başkanımızı, Koyun Keçi Birliği Başkanı.
Buradayız başkanım. Sağ olun.
Mehmet Eren, Mehmet Eren, Hasan, Mustafa Kelam El-Hac Ahmet Başkanım.
Zaten kimse yok. Allah olsun. Devlet.
Allah razı olsun.
Kız altın verdi bana. Hayvan verdi bana. Allah razı olsun. Ne murada varsa Allah verir sana.
İnşallah böyle bereketli olur, hayırlı olur.
Allah razı olsun. Allah razı olsun baba.
Ama doğru.
Gelsin, gelsin, gelsin. Bir şey olmaz, gelsin abi.
Ya da kapıyı kapat abi.